Dert dedik. Evet, Sezai Karakoç'ta büyük bir dert de var arkadaşlar. Çok büyük bir dert var. Yani bir ümmete benim faydalı olmam lazım. Bu milletin çocuklarına bir şeyler vermem lazım. Bu gidişata benim müdahale etmem lazım diyor. Peki bunlar yetiyor mu arkadaşlar? Bunlar da yetmiyor. Bir de ihlas lazım arkadaşlar. Samimiyet yani.
Biz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Müdürümüze, çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Sultanbeyli Belediyesi olarak yaptığımız onlarca proje var. Ama bu projelerin içerisinde en fazla önemsediğim ve değer verdiğim ve çok kıymetli olduğuna inandığım proje Aydos Diriliş Nesli Okumaları. Bu çalışmaları, bu programları sizler için gerçekleştiriyoruz. Hepinize tekraren teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun.